Sana bir şey diyeyim, Allah var gam yok sabret. Burası benim mahallem, yayınlar naklen.
Yalnızlık nasıl, değil mi?
Orası bir mavi gri, yeşildi aslan.
Hı?
Jilet yapılacak bir gebi kadar da yalnızım.
Gerçi sen yalnız kalmazsın.
Yalnız kalmayanlar da tanımazlar yalnızı.
Var mı özlediğin biri?
Çekip çekip kafayı geleceğim bir gün ansızın. Bir sokak köpeği kadar da halsiz.
Olacak, o da olacak.
Yaşam dediğimiz bize sert yer.
Maalesef olacak.
Bize kalan sert yer ve tek yer.
Özleyeceksin, özlemek zorundasın.
Sen git diyenlere sırtını dön geldi.
Sen de masanın amına koydun.
Yıkıla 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 yıkıl.
Tutacağın da amına koydun, kırdın, döktün.
Yaşam dediğimiz bize sert yer.
Goya yani güya bana
Dinliyorum şu an.
Bize kalan sert yer ve tek yer.
telefonluk ayarlıyorsun.
Sen git diyenlere sırtını dön geldi.
Öyle çalışıyor.
Kırdın yavrum, kırdın.
Yıkıla yıkıla
Tahtayı.
Ya bir video çekeyim dedim var ya, videonun içine sıçtın Johnny.
yıkıla yıkıl.
Tahta, o tahta da oraya koydum muydu ters olur. O bak bak öyle bir şey yok. Koydum. Modum.